Evet arkadaşlar, bugün e, o yumurtaları göstermiştim ya arkadaşlar. Bazılarını göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. E, üç tane var. Şunu. Şunları. Ve şunu. Bir dakika. Heh. Tamam. Hemen göstereyim size arkadaşlar. Şunu. Gördüğünüz gibi ben, arkadaşlar ben de yeni görüyorum, görüyorum bunu. Bir de şu. Ne? Ha, bunu biliyorum abi. Bu boss muydu neydi? Aynen aynen bu boss'tu. Çok güçlü. Arkadaşlar. Ve son olarak bir dakika alamıyorum. Ha, şu var. Bu herhalde bir e, melek mi ne peri mi? Gördünüz mü? Bir dakika tekrar yapayım. Gördüğünüz gibi. Peri midir melek midir nedir? Bir dakika tekrar göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyin içinden geçebil geçebiliyorlar. Uçabiliyorlar bir de. Evet arkadaşlar, bu, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.